Ama bu da favori renginiz. Bir de vizon taş rengi vardı bu arada bunun. O da stoklar bitti. Yeni güncellenebilir. Belki gelmiş de olabilir yani. Ha bir de bakın bu bir önceki videomuzda büyük beden şortlarımızı tanıtmıştık. Bedenleri gelecek demiştik. Evet, bunlar da şu an güncellendi stoklar. Renkler harika. Bakın iç göstermeyecek. Penyesi muhteşem, dokunmanız lazım. İpek gibi. Evet, gerçekten fiyat skalaları çok uygun. Vermiyoruz ama değil mi fiyatları? Evet. Arkadaşımız cevap vermek istiyor. Aynen. Beyazı, beyaz efsane.
Beyaz. Ben de o arada renklerini toparladım Ferişte Hanım. Bir arada görelim istedim.
Aa evet. Ay gerçekten çok güzel.
Şöyle.
Mercan rengi de mavi de muhteşem. Çok güzel. Evet, şortların renkleriyle devam edelim. Bakın mavi. Bu daha indigo mavi dediğimiz. Yani bunlarda bakın fiyat skalaları geçen sezonki fiyatlarla devam ediyor. Yani bunu geçen sene almış olan müşterilerimiz vardır. Aynı fiyatlardan devam ediyor. Rahatlık gerçekten çok rahat. Yani bunu kullanan tekrar farklı bir rengi için bize dönüş yapıyor.
Kendi penyeleri de var Ferişte Hanım.
Evet, hemen şöyle onlarla da kombine yapalım. Mesela bakın bunu böyle lilayla düşünebiliriz. Şöyle lilayla. Aa evet, süper. Pembeyle, fuşyayla çok güzel.